Osman doğru çıkar Osman. Osman şeye gelmesin ha. Bak orada demire değmesin demire.
Evet.
Demire değmesin ha. Aferin kızım.
Yavaş yavaş.
Yavaş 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 yavaş.
45 saat üzerine kızımız geliyor. Evet, 45 saat üzerine kızımız geliyor.
Çekil. Bekle.
Bir dakika, bir dakika, öyle çekme, çekme, çekme.
Abi siz geçin. Bak sağlıksına geçin abi.
Yok, bir şey yok, bir şey yok abla.
Bir şey yok.
Tamam, sakin. Bir dakika, bir dakika, tamam.
Bir dakika.
Boyunduruk da.
Taksın boyunluğunu.
Abi geç.
Aferin sana kızım. Aferin, aferin.
Sağlıklı geçin Osman.
Aferin.
Kafasına sünger koy abi.
Ablaya sağlıklı geçin.
Aferin kızıma. Aferin.
Daha iki kişi daha var hocam.
Alınır, alınır, alınır.
Helal olsun Didem
Sedye hazır mı?
Gel bakalım.
Allah Allah.
Abim, abim bu
Sorun yok, biz çıkarız. Battaniyeyle alırız. Kızımız sağlıklı. Rahat olun. Bir çıkaralım dışarıya.
Kafaya bir şey saralım mı sünger?
Dışarıya alalım. Sorun yok.
Abi şu sedyeyi alalım.
Abi fazla vakit kaybetme ya. Onlar Sedye yok Osman.
Sedyeyi ver, sedyeyi ver abi. Ne var?
Battaniye ver, battaniye.
Bir şey götürün abi, indirelim. Süngerler hazır bunlar.
Abi bir dakika.
Abi sünger sıkıntı
Abi buraya yatıralım.
Buraya, buraya.
Buraya yatıralım.
Buraya yatıralım.
Aa öyle.
Yatır abi.
Yatır.
Abi bir de bez çıkar, bez. Abi bir perde merde bir bez çıkar.
Abi.
Battaniye ha ver abi Mustafa.
Çekil.
Temiz mi? Temiz mi?
Onu oradan
Aşağı üstünü örter. Üstünü ört. Abi ıslak başka.
Abi
Mustafa abi. Daha ya.
Hangisi?
Battaniye alabilir miyim?
Abi alalım. Şuraya koy, şuraya şöyle. Şöyle koy, acıtmasın. Abi şöyle gelsin, acıtmasın. Abi şöyle gelsin, acıtmasın. Baba.
Bu ıslak ama.
Şöyle gelsin, acıtmasın.
Islak.
Abi ne bak olsun ıslak olsun. Hepsi ıslak zaten.
Gel ablam gel.
Abi üstünü örter. Ne bak.
Kafası demire gelmesin.
Gelmesin hadi. Gel ablam.
Aferin kızım.
Gel gel.
Bu o mudur?
Ben kalkayım abicim. Sen kalk.
Bir dakika abi. Ablam sağlam ya.
O çok iyi, o çok iyi. Aferin ona. Aferin ona.
Yavaş yavaş yavaş.
Aferin, aferin, aferin.
Eli sıkışmasın. Al abi, koltuk altından al. Koltuk altından al.
Bekleyin, bekleyin bir dakika. Aldım abi.
1,
2, 3 kaldır. Haydi abi.
Tamam.
Bir saniye.
Benim bir iki fotoğrafım.
Tamam. Hoş geldin.
Burada ağrın yok.
Oo, hoş geldin. Hoş geldin.
Az geri çek abi, az geri çek, az
Hoş geldin.
Hoş geldin. Battaniye
Sabah çalışıyoruz.
Battaniye ört yani.
Hoş geldin.
Üstünü örtün, bekleyeceğiz ablamızın.
Hoş geldin.
Tamam abi.